3D sınıf telafi dergimizin etkinlikleriyle devam ediyoruz. Kaldığımız yerden Türkçe etkinliği. Bir bahar günüydü. Ayşegül gökyüzüne baktı, gökkuşağını gördü. Ne kadar güzel renkler dedi. Gökkuşağı onun sesini duydu. Güneşe seslendi. Bak güneş kardeş, ben senden daha güzelim dedi. Güneş ona o renkleri sana ben verdim dedi. Gökkuşağı hayır o renkler benimdir dedi. Güneş ona cevap vermedi. Hemen bulutların arasına saklanıverdi. Gökkuşağı artık görünmez oldu. Güneş kendini beğenen gökkuşağını böyle cezalandırdı. Şimdi çocuklar metni okuduktan sonra aklımızda bir şeylerin <clears throat> kalması gerekiyor. Bütün hepsini hatırlamanız önemli değil. Mesela ben metinle ilgili neler hatırlıyorum? Bakın metne bakmıyorum şu anda. İşte Ayşegül diye bir kız varmış. Bir bahar sabahı gökyüzüne bakarken gökkuşağını görmüş. Ne kadar güzel renkler diye seslenmiş. <clears throat> Gökkuşağı da bunu duyunca güneşe seslenmiş. Demiş ki gördün mü ben senden daha güzelim demiş. Güneş de ona demiş ki o renkleri sana ben veriyorum demiş. Benim ışığımdan kaynaklanarak bu renkler senin demiş. Gökkuşağı da demiş ki hayır onlar benim. Güneş de hiç cevap vermeden bulutların arasına saklanınca gökkuşağı da yani bizim kendini beğenmiş gökkuşağı da ortadan kaybolmuş. Çünkü güneş ışıklarını yeryüzüne indiremezse gökkuşağı diye bir şey de göremeyiz. Mesela bunun gibi metni okuduktan sonra aklınızda bir şeylerin kalması gerekiyor. Ona göre soruları cevaplandırmamız gerekiyor. Öğretmenim benim çok fazla kalmıyor. Kalmıyorsa bir kere daha oku. Kalmıyorsa bir kere daha oku. Yani bu metinleri okuduğunuzda aklınızda bir şeylerin kalması gerekiyor çocuklar. Öyle rastgele kelimeleri okuyup geçerek değil, anlayarak okumanız gerekiyor. Aşağıdaki soruları metne göre yanıtlayalım. Evet. Ayşegül gökkuşağını görünce ne dedi? Ayşegül gökkuşağını görünce ne dedi? Ne kadar güzel renkler dedi. Ne kadar güzel renkler dedi. Ben bunu yazmasam, söylesem size. Ne kadar güzel, güzel. Çocuklar çok zor yazacağım. Yazmasam daha iyi olacak. Ne kadar güzel, ne kadar güzel renkler dedi. Evet. Gökkuşağı kimden daha güzel olduğunu söyledi? Güneşten daha güzel olduğunu söyledi. Güneş gökkuşağını nasıl cezalandırdı? Bulutların arkasına saklanarak. Metne hangi başlık konulabilir? Evet, metne başlık koymamışlar.
Metne hangi başlık konulabilir demiştik. Metne hangi başlık konulabilir? Ben olsam ne koyardım? Kendini beğenmiş gökkuşağı diyebilirdim. Güneş ile gökkuşağı diyebilirdim. Yani başlık biraz da heyecan uyandıracak. Böyle her şeyi söylemeyecek ama içinde ne anlatıyor anlayacaktım ben. Biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Evet, bu ikisi olabilir. Başka siz de düşünebilirsiniz. Şuraya geçelim. Aşağıdaki cümlelerde yanlış yazılan sözcüklerin altını çizelim. Doğrularını örnekteki gibi yazalım. Çok basit. Cümlenin ortasında büyük harf olmaz. Aslı ile Cenk, Cenk özel isim büyük olacak. Gül Mahallesi çok büyüktür. Mahalle, Gül Mahallesi çok büyüktür. Mahalle isimleri, şuradaki M de büyük olacak. Gizem odasında kitap okuyor. K küçük olacak. Cümlenin ortasında büyük harf olmaz. Can 15. Çocuklar tarihleri yazarken böyle bir tarih varsa tam yani gün, ay, yıl olarak verdiyse şu ay isimleri büyük harfli olacak. Yanına şemsiye almayı unutma. Cümlenin ortasında neden büyük harf olsun ki? Küçük olacak. Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyet Bayramı özel bir gün. O yüzden bu büyük olmalı. Duvardaki tablonun T'si niye büyük olsun acaba? Cümlenin ortasında. Kedisinin adını Pamuk koymuş. Bu kedinin ismi ise büyük olmak zorunda. Bu ağacı dedem, dede niye büyük olsun cümlenin ortasında? Dedem özel bir isim değil. Çarşıya çıkıp alışveriş yaptılar. Cümlenin ilk başı büyük harfle başlar. Funda ile kardeşi K niye büyük olsun? Özel isim değil. Okul servisi küçük olacak burada. Devam edelim bakalım. Çocuklar paralarda, kağıt paralarda en küçük para 5 lira, sonra 10 lira, sonra 20 lira, sonra 50 lira, sonra 100 lira. En büyük para 200 lira çocuklar. Kağıt paralarda. Madeni paralarda da en büyük para 1 TL. Daha sonra 50 kuruş, KR diye gösteriyoruz. 50 kuruş, 25 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş, Evet. Şimdi çocuklar, bunlar için onar onar ve beşer beşer saymayı çok çok hızlı yapabiliyor olmanız gerekiyor ki bunları rahat yapın. Mesela iki tane 25 kuruş desem 25 25 50 yapar, 50 kuruş diyebilmeniz lazım. İki tane 50 kuruş 1 liraysa 4 tane 50 kuruş, şöyle 4 parmağını açarsın. 2 tane 50 kuruş 1 liraysa 2 tanesini kapatırsın 1 lira yaparsın. Daha sonra 2 tanesini kapatırsın 1 lira yaparsın ve görmüş olursun 2 lira olduğunu görmüş olursun çocuklar. Şimdi bakalım aşağıdaki ürünlerle fiyatlarını örnekteki gibi eşleştirelim. Örnekteki gibi eşleştirelim. Makas 21 lira. 1, 2, 3 lira. 3 lira olan ne? Kalem. 10, 20, 30. 30 lira olan ne? Bu ne? Kalem kutusu mu? Kalem kutusu. 50 lira, 10 lira da 60 lira, 5 lira da 65 lira. 65 hangisi? Bu çanta. Çanta. Evet. 5 lira, 6 lira, 7 lira, 8 lira. Bakın 1 lira bu. 5 lira, 6 lira, 7 lira, 8 lira. 8 lira olan ne? Defter. Siz bak isimlerini yazın. En sonunda 16 bu kalmıştır. Evet. 10 lira, 5 lira, 1 lira daha 10, 15, 16. Şuraya bakalım. Her gruptaki paralardan değeri en büyük olanı işaretleyelim. Değeri en büyük olan. Evet. Değeri burada en büyük 100 lira. Burada 50 kuruş. Burada çocuklar 200 lira. Her gruptaki paralardan değeri en küçük olanı işaretleyelim. Burada 25 kuruş. Şimdi burada 25 yazıyor. Burada 1 yazıyor. Buna bakarsan tabii ki de yanılırsın. Ama bunun kuruş olduğunu, en büyük madeni paranın 1 lira olduğunu bilmen lazım bu soruyu çözmen için. Evet, değeri küçük olanları işaretliyoruz burada. 5 lira. Burada da 20 lira. Aralarında en küçük 20 lira.
Bitkilerin büyüyüp gelişmesi için ihtiyaç duyduklarının yazılı olduğu bulutları boyayalım. Bitkilerin büyüyüp gelişmesi için toprak, su, hava. Havasız bir ortamda da olmaz zaten. Isı, sıcaklık, yani güneşe ihtiyacı var. Aşağıdaki cümlelerin noktalı yerlerine uygun sözcüklerle tamamlayalım. Hayvanlar yaşamları için gerekli olan havayı solunum yaparak sağlarlar. Evet, hayvanlar nefes alırlar çocuklar. Bizim gibi nefes alıp verirler. Hayvanların yaşamlarını devam ettirmeleri için de suya, onlar da bizim gibi suya ihtiyaç duyarlar. Bazı hayvanlar <clears throat> bitkilerle, bazı hayvanlar etle beslenir. Mesela kaplan bitki yemez, et yer, ceylan falan yer. Ama bazı hayvanlar da mesela koyunlar. Koyunlar ne yer? Ot yer. Hayvanların yaşadıkları ortamlar birbirlerinden farklıdır. Tabii ki de farklıdır. Bir balıkla bir arı aynı yerde yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Arı kovanda yaşar, karada yaşar. Suyun içinde nefes alamaz. Balıksa karada nefes alamaz. Bunları bilmeniz gerekiyor. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başındaki balığı boyayalım. Bitki tohumunun veya soğanının gelişerek filizlenmesine çimlenme denir. Evet, çimlenme diyoruz biz buna. Bunu geçen sene hatırlıyorsanız yeşil fasulyeyi, yeşil fasulye diyorum, normal kuru fasulye tanesini çimlendirdik. Biz bunu pamuğa ya da toprağa koyduk. Sonra yeşil yeşil bir şeyler çıkmaya başladı. İşte biz buna filizlenmesine yani çimlenme diyoruz. Çimlenen bitkinin büyüyüp gelişmesi için sadece güneş ışığı yeterli değildir. Zaman zaman suya ihtiyaç duyar. Bitkiler kökleriyle topraktan aldıkları besin maddelerini diğer organlarına taşıyarak beslenir. Evet, kökleriyle topraktan aldıkları besin maddelerini bütün dallarına taşıyarak büyüyorlar. Çevremizde sadece yürüyerek hareket eden hayvanlar görebiliriz. Yo, mesela yılanlar sürünüyor çocuklar. Bazı hayvanlar karada, bazıları denizde, bazıları da havada yaşar. Çok doğru. Kuşlar havada, balıklar denizde, mesela kedi de karada yaşar. İnek otla, aslan etle, kuş ise hem otla hem de etle beslenen hayvanlardandır. Doğru söylemiş. Aslana ot yediremezsiniz. İneğe et yediremezsiniz. Kuş ikisiyle de beslenir. Mesela Kartallar leş yerler. Ama ot yiyen kuşlar da vardır çocuk. Hayvanlar su ihtiyaçlarını insanların kendilerine verdikleri suyla karşılarlar. Hayır, her yerden su içebilir hayvanlar çocuklar. Bu da olmaz. Evet. <clears throat> Küçük fidan. Bu bir şiir, bakalım ne diyor? Ufacık bir çekirdeğe saklandı küçük fidan. Toprak dedi bu uykunun faydası yok artık uyan. Yağmur dedi sıkılmıştır yer altında zavallıcık. Sularımla yıkanırsın küçük fidan dışarı çık. Evet. Aşağıdaki soruları şiire göre yanıtlayalım. Küçük fidan nereye saklanmış? Ufacık bir çekirdeğe saklanmış. Değil mi çocuklar? Çocuklar ben yazamayacağım. İnanın çok kolum ağrıyor. Küçücük bir çekirdeğe saklanmış. Küçük fidanın uyanmasını kim söylemiş? Toprak. Toprak dedi bu uykunun faydası yok artık uyan. Toprak uyan demiş bakın. Yağmur küçük fidanın yer altında ne hissetmiş olacağını düşünmüş. Yağmur dedi sıkılmıştır yer altında zavallıcık. Bakın yağmur dedi sıkılmıştır yer altında. Sıkılmış olabileceğini düşünmüş. Buraya yazıyorsunuz. Sıkılmış olabileceğini düşünmüş. Yağmur küçük fidanın neden dışarı çıkmasını istedi? Onun sıkıldığını düşündüğü için. Onun sıkıldığını düşündüğü için sularıyla yıkanmasını istedi. Değil mi Yağmur? Onun sıkıldığını düşündüğü için sularıyla yıkanmasını istedi. Bakın kelimeler aynı. Onun sıkıldığını düşündüğü için araya bir şeyler sıkıştırıyorum. Sularıyla yıkanmasını istedi. Şimdi kelimeleri istediğim gibi cümlenin içinde yerleştiriyorum ve doğru cümle haline getiriyorum. Şiirin konusu ne? Şiirin konusu metnin ana fikri gibi bir şey. Yani ana fikri gibi demeyeyim de ana duygusu oluyor. Yani şiirde ne anlatılıyor diyor. Öyle söyleyeyim size. Şiirin konusu dediği şey ne anlatıyor? Bir çekirdeğin fidan olmasını anlatıyor. Bak. Sularınla yıkanırsan küçük yıkanırsın, küçük fidan dışarı çık diyor. Çekirdeğin fidan olmasını. Şiirin konusu şuraya yazayım. Pardon.
Çekirdeğin fidan olmasını. Bu önemli. Konu deyince ne anlatıldığını çocuklar bilmeniz gerekiyor. Çekirdeğin fidan olması anlatılıyor. Fidan olması, hay Allah, anlatılıyor. Evet, buraya geçelim. Aşağıdaki cümleleri verilen sözcüklerin uygulananlarıyla tamamlayalım. Kahvaltıda nokta nokta veya meyve suyu içerim. Kahvaltıda süt veya meyve suyu içerim. Ablam odasında ne okuyabilir insan? Kitap okur. Yeni aldıkları masa yuvarlak ve 6 kişilikti. Defterime başlıkları yazmak için kırmızı, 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 kırmızı kalem. Kırmızı kalem aldım şuraya. Evet. Kardeşim çok nokta nokta yediği için sabaha kadar kaşınmış. Çok çikolata yersiniz, sabaha kadar kaşınırsınız çocuklar. Balıklarımızı koymak için büyük bir ne alınır? Akvaryum alınır. Balık nereye konulur? Akvaryuma konulur. Evet. Mahallemize açılan büyük bir ne açılmış olabilir? Market olabilir. Evet, mahallemize market açılmış olabilir. Açılışa özel indirim yapmış. Farkındaysanız bakın bir yere geldiğimde anlıyorum ne koyacağımı. Salgın hastalıktan korunmanın bir yolu da temizlik mi acaba? Bakalım neymiş? Maske, evet maske. Vallahi. Artık korunmadığımız bu hastalığın bittiği günleri diliyorum çocuklar inşallah. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.